Ajans 65 kanalından herkese merhabalar. Yaşama Doğru programının 4. bölümünde Van'ın Erciş ilçesine bağlı Çelebibağ Mahallesi'ndeyiz. Bu programımıza yaklaşık 30 yıldır doğa fotoğrafçılığı yapan bölgenin doğa hafızası diyebileceğimiz Ferzende Coşar'ı konuk aldık. Ferzende abi, burayı bize biraz anlatır mısın? Kaç tür kuş var? Hangi türler var burada?
Ben Ferzende Coşar efendim. 35 yıla yakındır bölgede doğa fotoğrafçılığını yapıyorum. Bölgenin her tarafını iyi gezen, iyi bilen, iyi analiz eden biri diyebilirim kendime. Burası Erciş'e bağlı Çelebibağ Mahallesi. Bu bulunduğumuz nokta sit alanıydı aynı zamanda. Son dönemlerde hassas bölge ilan edildi. Bu hassas bölgede yakında tahmin edersem çalışmalar devam ediyor. Kuş cenneti olarak ilan edilmesi. Çünkü şu bulunduğumuz noktada çok sayıda kuş türleri gelip gidiyor. Şu bölgede şu anda Çelebibağ'da özellikle flamingoların yoğun olduğu bir alandır. Üreme döneminde buraya geliyor, üremesini yapıp geri dönüyor. Burada kuş türleri olarak saymakla bitmez çünkü 200 Yaklaşık olarak 245 veya 265 kuş türleri gelip gidiyor yazın.
Yaklaşık olarak versin.
Bu bazen yağış durumuna göre, hava şartlarına göre değişiyor. Şu anda burada tespit edeceğimiz kuşlardan özellikle birkaç tanesini söyleyeyim. Dik kuyruklu ördek dünyada çok meşhurdur. Üreme döneminde Van Gölü Havzası'na geliyor, bölgeye geliyor, buraya geliyor. Kız kaçıran kuşu, işte uzun bacak, angut, suna ördekleri, ördek çeşitleri çok yoğundur. Bilhassa flamingo dediğimiz penguen, kaşıkçı kuşu, balıkçı türleri, her tür balıkçı türleri burada mevcuttur. Dedim ya, burada isimlerini saymakla saatlerce saysam bile 245 kuşun ismi saymakla tabii uzun süre alır.
Peki bu bölgeye geç kalındığını düşünüyor musunuz tanıtım için?
Şimdi bölgede tabii bölge daha önce çok farklı türler var mevcuttu. Bu avcıların olması çok büyük bir dezavantajdır. Bir de ısınma, küresel ısınmadan dolayı bölgede kuraklık başladı. Şimdi Van Gölü Havzası Türkiye'nin en zengin habitat bölgesidir. Habitat olarak çok zengin bir bölgeye sahiptir.
Şimdi her taraf kuruyunca kamış alanları, işte kuşların üreme, besleme alanı azaldığı için gittikçe azalma olabilir. Daha önce bu türler çok fazlaydı. Yağış olduğu dönemlerde çok fazla kuş türleri gelip buradan üreme yapıp kendi geldikleri bölgeye geri dönüyorlardı.
Aslında biz buraya kuşları çekmek için geldik ama gördüğümüz görüntü bizi çok korkuttu. Bir çekilme var gölde. Daha bir hafta öncesine kadar bayağı ilerideydi göl seviyesi ama şu an gerilemiş. Bunu biz Ferzende abiyle konuşalım istiyoruz.
Çok tehlikeli bir durumdur. Yani bunun tedbirini almak da namümkündür. Şu yeşilliği görüyorsun, ileride bir yeşil alan vardır. Daha önce birkaç gün önce, bir hafta önce, 2 hafta önce deniz seviyesi oradayken şu anda gittiği alanı görüyorsun. Neden bakarsan 2 hafta içinde 500 metre bir geri çekilme oluşmuştur. Bu böyle giderse, haftalar böyle sürerse Van Gölü ileride çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalır. Bu tehlikede en çok etkilenecek bölgede yaşayan kuş türleridir. Bu da bizim için çok büyük bir kayıptır. İnsanlık için büyük bir kayıptır. Tahminen 3 kilometreden aşağı değildir. Hatta bazı suyun şeyine göre, kotasına göre bazı yerlerde 10 kilometre geri çekilmiş yerler de vardır. Şu anda bizim bulunduğumuzda 3 kilometre falan, 3000 metre suyun çekilmesi vardır.
Kuşları nasıl etkiliyor çekilme?
Kuşları şu şekilde etkiliyor ki besleme alanları daralıyor, üreme alanları daralıyor. Çünkü kamış olmadığı yerde hayvan doğru dürüst şeyini yapamaz. Yani yumurtasını, yuvasını kurmaz. Kurabilmesi için şartların haiz olması gerekir. O şartlar da ortada kalkıyor.
Peki geçen yıl kıyasla mesela bu yılı kıyaslasak bir azalma var mı?
Bu geçen her yıl yani küresel ısınma dünyayı perişan etmiş. Dünyayı şu anda perişan ediyor. Bu da kendi ülkemizde, kendi ilimizde Van Gölü Havzası da o şekilde etkilenmiştir. Her sene biraz daha tehlike boyutu büyüyor. Bu geçen sene nazaran da büyük bir şey tehlike arz ediyor.
Peki Van Gölü'ndeki kirlilik kuş türlerini etkiliyor mu?
Van Gölü'ndeki kirlilik kuşları bırak da bütün insanlığı etkiliyor.
Ama bu bilhassa kuşları çok daha fazla etkiliyor. Bazen doğadan geziyorum, bakıyorum ki kuşlar poşet yiyor, artıkları yiyor. Çevreyi çok perişan bir haldedir. Bu güzelim kuşları o kirlerin içinde görmek bizi hakikaten çok ciddi bir şekilde rahatsız ediyor. Çevre bir temizde fotoğraf çekmiş dururken bir kuşun güzel bir yeşil alanda durması gerekirken insanları kirletti, o bıraktıkları çöplerin üzerine çekmek tabii ki etik değil, güzel bir şey değil, göze hoş gelen bir olay değildir.
Peki buradan insanlara ne söylemek istiyorsunuz?
Burada bir bütün insanlığa bir mesaj, yani eğer dinleseler, eğer kabul etseler, dünya bizim içindir. Dünyada yaşayan bütün insanlar, bütün canlılar içindir. Buna sahip çıkmamız gerekir. Bilhassa gelecek nesiller için onları muhafaza edelim, temiz olalım, temiz görelim. Nasıl görmek istersen o şekil bırakalım.